Yönetmeni işten mi atsak? Dış ses de gidiyor zaten.
Hepsi gidiyor.
Hepsi gidiyor.
Yeteriz biz, tek başımıza yaparız.
Ya ölmeden rahmet okudunuz be. Yeter.
Herkese duyurulur. <laughs> Dış ses aranıyor.
Dış ses.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Dış sesimiz iç sesine kulak verdi ve işi bırakmaya karar verdi. Bu espriyi tasarladım, evet.
<laughs> Birkaç defa yapmıştı, siz de duyun tabii.
Çalışma koşullarını düşünün, ona göre.
Yani düşünün şu güler yüzümüze dayanamadı yani,
Biz de çalışacaksınız.
Dış ses programlara gelen yorumlardan tanıştığı biriyle evlenip başka bir şehre yerleşmeye karar verdi.
inanılmaz.
Henüz net bir evlilik kararı yok.
Yazmaya devam edebiliriz.
Diğerleriniz <laughs> yazmaya devam edebilirsiniz.
Değerli sol TV izleyicileri, hepinize uzun bir aradan sonra merhaba.
Merhaba.
Ne haber Günsül'üm?
İdare eder. Sen nasılsın?
Biz de hiç görüşmedik gibi mi yapacağız acaba program boyunca? Hani bu süre boyunca hiç.
Hiç görüşmedik, hiç görüşmek istemedim.
<laughs>
Şu program olmasa asla görmem Mehmet'i. 6 ay oldu mu lan?
Oldu.
La dedim.
<laughs> Olsun.
Ankaralılıktan bu.
Öyle mi davranacağız bütün programda?
Aa doğru, Ocak'ta bitirdik çünkü.
Evet.
Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran.
Şimdi selamlamalarımıza bir başlayalım.
Evet.
Unutanlar olmuş olabilir. Bizim bir selamlamalarımız vardı hatırlarsanız değerli izleyenler. Biraz da uzun bir ara vermiş olduk.
Doğru.
Aslında selam vereceğimiz çok fazla insan birikti. Hepsine selam veremeyeceğiz ama en azından bir çırpıda hemen aklımıza gelenlere şöyle bir selam çakalım.
Bir kısmını. Deprem olur olmaz şehirlerinden deprem bölgesine giden maden işçileri merhaba.
Deprem olur olmaz depolarda, garajlarda, hangarlarda beklemek zorunda kalan arama kurtarma ekipmanları. Merhaba.
Ve yine deprem olur olmaz daha ilk saatlerinde devlet kurumları, arama kurtarma ekipleri henüz oraya varamamışken orada insanların yardımına koşan, dayanışmayı örgütleyen kırmızı önlüklüler, size de merhaba.
Hepsine gerçekten teker teker merhaba. Deprem olduktan sonra aslında müthiş bir organizasyonla boş alanlara, güvenli alanlara kurulması gerekirken parayla satılmak zorunda kalan çadırlar. Merhaba.
Bir de deprem bölgesine gidemeyen ama kendi yaşadığı şehirlerde dayanışmayı örgütleyen, yardım malzemeleri toplayan, oradaki ihtiyaçları hızlıca karşılamak için şehirlerde bir araya gelen, zincirler olup koliler taşıyanlar, sizlere de merhaba.
Elden ele dolaşırken kendisinin çok utandığı, gönderenlerin göndermek şöyle dursun, aynı zamanda engellemeyip mecliste gev gev oturanların hiç utanmadığı faturalar. <laughs> Size de merhaba.
Bu kadar şey olup bitti. İşte deprem, seçimler, umut, umutsuzluk, bir sürü şey konuşuldu bu süreçte. Şunu söyleyebiliriz sanırım. Umudunu sandığa hapsetmeyenler, umudu orada aramayanlara da bir selam verelim. Değil mi Mehmet?
Tabii kocaman bir selam verelim hem de.
Evet.
O zaman başlayalım artık şöyle bir.
O zaman hadi bakalım.
Çok ara verdik ya. Yılbaşından sonra bir program çektik. Sonra zaten hemen Şubat.
Misafirimiz var. O da diyor ki evet evet.
Yok, 4 ay.
4 ay diyor.
4 ay mı?
6.
Matematiğimiz
aydayız.
Ocak'ta çektik. Ha, olabilir. En son Ocak'ta bir program çektik.
Evet, Ocak'ta çektik çünkü araya senin oyunun girdi, senin
benim bir eğitim.
Evet.
gösterin girdi. Ben bir yerlere gittim, geldim
Evet.
Evet.
Ay merhaba dış ses sana da.
falan filan. Çek.
Evet, merhaba dış ses.
Lafa nasıl da girdi ya. Burayı asla kesmiyoruz yönetmen.
Burayı net kesiyoruz ya.
Net kesmiyoruz kardeşim.
Yönetmenimiz sana da merhaba.
Misafirlerimize de merhaba. Böyle biraz kalabalığız bugün.
Değerli misafirlerimiz.
Biraz uzun bir ara oldu.
Sonra deprem ne yazık ki
Sebepleri az çok sizin de gözünüzde canlanıyordur. Bir de işte sol TV çalışanı arkadaşlarımız deprem bölgesindeydi. Mehmet de bir ara gitti. Önümüzdeki günlerde yine gidecek.
evet, konteyneri olacak.
Orada bir sanat konteyneri olacak.
Bahsederiz.
Bir de hafif böyle eğlenceli bir programı çekmek için biz de hazır değildik.
Evet.
Öyle bir durumda var. Ama şimdi bir yerden başlamak lazım dedik. Böyle geldik.
Tekrar geldik.
Bakalım ne olacak.
Biz bu programda evet hafif eğlenceli ama aslında tabii ki de öfkemizi birazcık böyle eğlenceli bir dille dile getirmeye çalışıyoruz. O süreçte yine muazzam bir öfke, muazzam bir şey birikmişti. Kavga niyeti birikmişti ama o kavgayı, o öfkeyi eğlenceli bir dille dile getirmek değil de yapılacak çok fazla iş vardı bir yandan da. Biraz da ondan programa vakitte ayırmamış olduk.
Olmadı.
Tahmin etmişsinizdir aslında, tahmin ediyorsunuz Günsel'in dediği gibi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba canım benim.
Merhaba.
Evet, ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Now, now diyor. <laughs>
No, no. <laughs>
Gitme diyorum, now, now diyor. <laughs>
Yoğun bir süreç geçirdik hep birlikte.
Ha.
Ne süreci?
Ne süreci ya?
Program çekemediğimiz o süreç yoğundu ya hepimiz için.
Ha evet, doğru doğru.
Aha.
Süreç deyince ben biraz daha kişisel bir süreçten bahsediyorsun sandım.
Ha.
Pardon, özür dilerim.
Hep birlikte nasıl kişisel olsun?
Hı. İşte hep birlikte kişisel.
Ha.
Siz benim kişisel hayatımsınız arkadaşlar.
<laughs> Bir dakika.
Oo.
<laughs> Ya biz sana mı emanet?
Şunu bize geri verin.
Ya o hareket... Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bu hareketten o Suriyeliler buradan gidecek.
Şunu bize geri verin.
Bir günde nasıl geçildi? Biri bana açıklasın ya.
Hadi bakalım.
Biri bana açıklasın. Bir günde nasıl geçildi ya? Bir gün.
Ama Mansur Yavaş'ın hanımı çok tatlı değil miydi?
Ya.
Gerçekten.
Rezillik var, cidden söylüyorum. Rezillik şey değil miydi ya? Meral Akşener'in ilk defa milli oldu diye kocasını sahneye çıkarması.
Kocasıyla.
Yani
Ama baktım herkes karısıyla çıkıyor, biz de kocamızla çıkmaya. Çok zor günler geçirdik bence.
Evet, çok zor günler geçirdik.
Yani canımızı biraz fazla sıktılar.
Ya çok sıkıldı yani, hani gerçekten pandemiden sonra da hayatta kaldık, depremden sonra da hayata tutunduk. Seçimlere doğru yani yaşadığımız saçmalık bütün bu felaketlerin, yanlışlıkların üstüne tüy dikti. Ama yine hayata tutunmak için türlü şeyler bulmak zorundayız.
<laughs> Müteahhit olduk hepimiz.
<laughs>
<laughs> Bütün ülke müteahhit oldu.
Sandık müteahhiti mi?
Sandikler.
Sen sandık müteahhiti misin?
Pardon, ne yapıyorsunuz siz? Yasa hükmü gereğince. Güzel yani, uzun zaman olmuştu <laughs> müteahhit olmayalı.
Ne konuşacağız biz dış ses? Konuşmaya başladık bir yandan.
Çünkü daha biz konuşuyoruz, sen bizi yönlendirirsen daha iyi olacak.
Zaten hani evet.
ilk programlarımızı izleyenler hatırlar. Bizim AKP'den İnciler diye bir bölümümüz vardı. Bir seçim geçirdik. Yeni bir meclis ve yeni bir kabine var.
Evet, kabineden inciler.
Şimdiye kadar çok kısa bir süredeki faaliyetleri bize gösterdi ki Bir önceki meclisi ve kabineyi aratmayacaklar.
Doğru. Yani Nebati'ye bir güle güle diyelim mesela. Nebati...
Ama bak mesela Nebati deyince hani bir oh çekti ya.
Ha.
Biz o ohu çekemiyoruz ya şu an.
Evet ya, bizim üstümüze yıktı gitti çünkü yani.
Yani Nebati gitti, Mehmet geldi. Biz oh yapamıyoruz şu an.
Adam kurtuldu. Adam bayağı kurtuldu yani.
Evet.
Şey diyebilir miyiz? Nebati'nin gözlerindeki parıltı, Şimşek'in kafasındaki parıltı haline geldi diye.
<laughs> Diyebiliriz, evet.
Kelleri
Evet.
Evet.
shamingliyoruz.
Kabinenin yeni keli, yani evet, kel shaming, özür diliyoruz ama
Keli. Evet. Saç engelli birey.
saç engelli, saç eksikli birey.
Evet.
Kötü bir şey olarak söylemiyoruz. Tamam.
Evet.
Evet, biz kötü bir şey olursa mı?
Yok yok. Bizim de tanıdığımız çok iyi keller var.
Benim de kel arkadaşlarım var gibi bir şey mi bu? Tamam.
Süleyman Soylu'nun açıklamasını Süleyman Soylu'nun fotoğrafıyla paylaşmış. Haber yani, haber tweet'i. Onu biri alıntılayıp tavanda 4 spot var yazmış. Çünkü böyle kelinde görünüyor onlar. <laughs>
Bizim kel göndermemiz yanlış anlaşılmasın. Soylu olan kele göndermesi.
Düz keller alınmasın
<laughs>
Dümdüz,
diyebilir miyiz?
Evet.
dümdüz keller alınmasın arkadaşlar.
Alınmasın.
İçişleri Bakanı olmayan keller alınmasın
Alınmasın.
Ha
lütfen.
Sadece soylu.
mesela.
Kapı mı çaldı?
O soysuz.
Kapı daha hızlı çalabilir çünkü bir saç engelli birey de biliyorsunuz MİT müsteşarı oldu.
Ay evet ya, yani kalın.
Gerçekten. Ama bağlama çalıyor.
Kalın. Ya şimdi ben çok merak ediyorum Armağan Çağlayan'a falan konuk olduktan sonra ya keşke bütün AKP'liler İbrahim Kalın gibi olsun. Ne güzel işte bağlama çalıyor, okumuş yazmış, bilmem kaç dil biliyor falan diye insanlar böyle bir övgüyle bahsetmişti ya. Oraya buraya füze yağdırınca bakalım ne düşünecekler.
Onu da severler.
Severler değil mi? Kalın, kalın severler.
Kalın severler.
İbrahim Kalın severler.
Tek orada numunelik bir kabinede bir kadınımız var. Göstermelik.
Belçika vatandaşı olan.
Bir de üstelik sadece kadınların kabinede, yani bakanlık düzeyinde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yapabileceği düşünüyor sanırım. Bir de öyle bir durum var.
<laughs> Evet değil mi?
Sadece oraya yani yeter.
Kadın dediğin aileden sorumludur ya.
Aileden sorumlu tabloya baktığın zaman yani kadına bu siyasetin nasıl baktığını da görüyorsun.
Kadın.
Sadece aileyle ilgili işlere bakan bir
Ama zaten düşünüyorum ben de bayanlar bence ailenin yapı taşı olduğu için.
bayan. Tabii. Erkekler ne derse onu yapıyor. Gerçekten her gelen gideni aratıyor.
Mehmet Şimşek'in biliyorsunuz geçmiş dönemde de kabinede yer aldı.
Evet.
Denemeleri var.
Evet.
Geçmiş denemeler.
Denemeleri var. Hatta çok bugünkü koşulları oluşturmak noktasında bayağı bir emeği var tırnak içinde diyebilirim.
Tabii. Tabii. Bu sefer de hangi cehennemin taşlarını kendisi döşediği için herhalde biraz naz yaptı. Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim ben falan diye biraz naz yaptı.
Ha evet, başta öyle şeyler oldu.
Ama kendisinin
Bu da benim naz yapma taklidim. <laughs> Gelmeyeceğim.
Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
o dönem kendisinin söylediği çok güzel bir şey vardı. Bir Ramazan ayında şöyle bir şey söylemişti. Bir fotoğraf paylaşıp Twitter'da. Fakir aile ziyaretlerine devam ediyoruz.
Aa evet.
Çüş değil mi?
Aa evet, bir Ramazan'da.
Ben bunu unutmuştum.
Abi niye?
Ve yine bakandı.
Gerçekten neye bakan acaba yani?
Yani şu an muhtemelen çok daha fazla fakir aile ziyareti yapabilirsin burada Mehmetciğim.
Bu arada Mehmet Şimşek'in bakan olmasına hem AKP'liler hem AKP'li olmayanlar da sevindi.
Ha evet. Davutoğlu değil mi?
Davutoğlu mesela ben olsam ben de onu bakan yapardım.
Kefilim dedi.
Kefilim dedi. Bu sırada
Mehmet Şimşek.
Ne güzel ittifaklar be.
aynı Zaman diliminde şöyle şeyler oluyordu. İşte ekmek 10 lira olsun, asgari ücret 400-500 doların üzerine çıkmasın gibi çeşitli açıklamalar yapılmaya başlandı.
Evet, evet, evet.
Mehmet Şimşek hızlı başladığı işe diyebilir miyiz?
Çok hızlı başladı. Çok hızlı başladı diyebiliriz. Yani gerçekten zaten dedi ki bu zamana kadar irrasyonel politikalar yapıldı. Ben bundan sonra rasyonel politikalar yürüteceğim falan dedi. Rasyonel politikalarında ne oldu zaten anlaşıldı. Ekmeğin 10 lira olması gayet rasyonel.
Evet.
Bu arada o da çok ayıp değil miydi ya? Yani <laughs> bir insanın yüzüne karşı <laughs>
Ya devir teslim töreninde değil mi?
Ama Nebati işte yani.
Yani 100 olmadığı için yani.
O yüzsüz olduğu için o geniş yani.
<laughs> Yani gelir gelmez gerçekten işini yapmaya başladı. Rasyonel politikalara başladı. Fakirden alıp zengine verme politikası tüm hızıyla devam ediyor.
Devam ediyor.
10 lira ne ya? 10 lira ne ya bu arada? 10 liraya ekmek mi olur ya? Yani herhalde birazcık ekmek kavgasına girişiriz ya. Bir zahmet yani.
Gerçek anlamda olacak bu sefer herhalde.
Gerçekten yani hakikaten gerçek anlamda yani. Bir evin, bir hanenin 1000-1500 lira arası ekmek masrafı olmaya başlayacak artık. Çok acayip.
Yani zaten insanlar doymak için hani ekmek yiyorlar. Zaten sağlıklı besin diye bir şey yok. Bir de ekmeğe de ekstra bir zam olunca.
Evet. Yemin ediyorum şey oldum ya. Ne zor bir başlangıç yaptık. Böyle üstüme karabasanlar çöktü. 300-400 dolar diyor Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı. Hesap sorulacaklar listesi. Hesap sorulacaklar listesi ya.
Yaparsın Caniko.
Asgari ücret bence maksimum 300-400 dolar olmalı diyen Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı. Şeyimin başkanı. Yazdım seni. Kalınıyla, şimşeğiyle, yok güleriyle, yok efendime söyleyeyim fidanıyla, şusuyla, busuyla gericilikten gericilik beğendiren kabine ve yeni Türkiye Büyük Millet Meclisi. O ceylan derili koltukların hepsinin hesabını soracağız.
İşte görmüşsünüzdür işte kabine açıklandıktan sonra bir fotoğraf vardı. Tüm fotoğraflara <laughs> Tayyip'in suratını koymuşlardı. <laughs> Gerçekten Tayyip'ten icazet almadan çalışamayan, adım atmayan, atamayan bir takım insanlar topluluğu olarak takılmaya başladılar.
Ya Türkiye tarihinin en gerici meclisi denildi.
Bu da yeni.
İşte Türkiye toplumu bu meclisten daha ileri denildi. 400 tane gerici olduğu tescillenmiş milletvekili var. Bu sadece tahmin edeceğiniz üzere AKP milletvekili değil bunlar.
Oradan girmiş insanlar değiller listeler.
Millet İttifakı listelerinden de girmiş hatırı sayılır miktarda gerici var. Bunu konuştuk. Hatta şunu da dedik. Geri kalan 200 tanesinin de ne olduğunu da çok bilmiyoruz diye dış sesimiz uyarıda bulundu programdan önce konuşurken.
bir örnek, Yeniden Refah Partisi'nden Konya Milletvekili seçilen Ali Yüksel'in 3 eşinin olduğu ortaya çıktı.
Hı hı.
Ve 4. eşe de sıcak bakıyormuş.
<laughs> Yani ortaya çıkması bir çağrı niteliğinde yani. Hani 3 tane var, 4'ü bekliyorum. 3 eşli milletvekilleri. Bu arada tabii Hüdaparlılar var.
Ben susuyorum çünkü bu konularda kadının sözü olmadığı için, yani söz hakkı olmadığı için ben konuşmuyorum şu an.
Sahiplendirici.
Biliyorsunuz propaganda döneminde de Hüdapar'ların falan şöyle videoları yayıldı. Kadın narindir, evde oturmalıdır.
Abi hayalim ya. Hayalimdeki erkek konuşmuş.
Ya Hüdapar girdi mi?
Ay deme, çok etkileniyorum.
<laughs> Milli Eğitim Bakanı hakkında ne düşünüyorsun? <laughs>
Buradan buraya geçemeyiz de Mehmetciğim.
Hüdapar'dan Milli Eğitim Bakanı'na geçebiliriz. Çünkü Milli Eğitim Bakanımız da gayet bir Hüdaparlı gibi demiş ki karma eğitim Çok da lüzumlu değil ya.
Çünkü. Geri... Ama mesele şu. Şimdi bu gericilerin çeşitli açıklamaları seçim öncesi de vardı.
Tabii.
Seçimden hemen sonra yaptıkları açıklamalar da oldu genelde ama şu an birçoğunun önceden yaptığı şeyleri konuşuyoruz.
Tabii. Yani böyle diyen bir adam Milli Eğitim Bakanı oldu diyoruz.
Evet. Bu adamların kadın düşmanı olduğu, çocuk istismarcısı olduğu falan her şey ortada yani.
Tabii. Tabii.
Bundan sonra ne yapılacak? Bu adamlar şeyler dedikleri zaman yine sadece Twitter'dan mı? Çünkü ben Twitter solculuğuna biraz uyuzum. Ha.
Siz de biraz ön yargılısınız ya.
Kime?
Biraz beklesek mi acaba? Belki yeni kabine, yeni yüzler, yeni milletvekilleri.
Yeni bir koca.
CHP'li mi oldu ya bu?
Biliyorsunuz CHP demişken
Neyi?
Ha.
Neyi de?
meclis başkanlık seçimi yapılırken AKP'nin meclis başkanı adayı Numan Kurtuluş için CHP şöyle bir açıklama yaptı.
Ha evet.
Tarafsız olacağına dair söz verirse destekleriz.
Tabii.
Bak burada ne var?
<laughs>
Kendimi sansürledim yönetmenim, olur değil mi?
Teyze geldi.
Şu an nefes alamıyorum ben ya. Son 5 dakikadır nefes alamıyorum.
Keşke meclis başkanlığı konuşmuşken tabii akla bir kişi daha geliyor. Hatay Milletvekili Şerafettin Can Atalay.
Evet.
Kendisi milletvekili adayı olabildi. Üstüne bir milletvekili seçildi.
Seçildi.
Fakat ne şu an tutukluluğu devam ediyor.
Tutuklu. Evet.
Oylama sırasında adayların ismi okunurken Şerafettin Can Atalay'ın ismi okunmadı ve de üstüne yeni Çiçeği burnunda Adalet Bakanı bir açıklama yaptı. Açıklamanın sonu şöyle: bu Yargıtay ve Meclis Başkanlığı arasında yapılan yazışmaların sonucunda belli olacak ama içeriğinde başka şeyler var.
Evet, bir de işte Gezi davası dokunulmazlıklar üstü bir davadır gibi bir şey söylüyor.
Neymiş ya bu? Dokunulmazlık üstü, siyaset üstü, her şey.
Gezi'nin de yakın zamanda yıl dönümüydü.
Yıl dönümüydü, evet.
Hala hatta yıl dönümü.
Ya hala içindeyiz tabii yani.
Aslında hala evet.
Devam ediyor.
Ve bu arada tabii tam başladığı, Gezi'nin başlamış olduğu 31 Mayıs 2013'ün 10. yılında da geçen hafta tekrar o bütün o dokunulmazlıklar, yok üstü, yok altı, yok işte Taksim kapalı, yok Gezi kapalı falan filan, eylem yapamazsınız, şu olamaz, bu olamaz dediler.
Yapıldı.
Yapıldı. Evet, izlediğiniz gibi Gezi'nin 10. yılında tekrar Gezi'nin evinde, İstiklal Caddesi'nde insanları tekrar umuda çağırdık. Karamsarlığa kapılmayın, umutsuzluğa kapılmayın. Buradayız. Eğer kolumuza girerseniz kavga etmeye hazırız. Gelin kolumuza girin, kol kola girelim ve bu karanlığı hep birlikte yırtalım, yıkalım.
Dedi.
Kırmızı önlüklüler.
Evet, şimdi aslında konuya girmiş olduk. Pahalılık, zamlar falan diye girdik ama bütün bunu belirleyen değil de fotoğrafı çeken çok değerli kurumumuz TÜİK.
Ne oldu? TÜİK.
Bütün bu zamların, pahalılıkların bir şeyini gene çizmiş.
Evet. Türkiye İstatistik Kurumu Mayıs ayı enflasyonunu %0.04 olarak açıkladı.
Vallahi bayıldım bu habere. Keşke gerçekte de o yaşansa.
Mayıs. Çok iyi.
A Haber mi ya bu?
%0.04. Bunda A Haber yapmasın mı haber? Ah.
Yani gerçek olamayacak <laughs> kadar güzel bir şey bu.
Bu sırada izleyicilerimiz ve biz aynı dertten müzdaribiz. Ev sahiplerimiz hunharca zamlar yapıyorlar.
Ya evet, bu arada ev meselesi gerçek bir gündem şu an. Yani 10 arkadaşın 8'i bunu konuşuyor olabilir. Ben de onlardan biriyim ama ben konuşmuyorum şu an. Şimdilik durdum.
Bence yani hakikaten bu yaz sonunda hep beraber eve çıkacağız ya.
Avrupa'da bazı şehirlerde böyle işgal ediyorlar ya binaları. Keşke bize de olsa.
Ha.
Bayağı yaşıyorlar sonra.
Hayır bir de mesela tamam da şöyle bir şey var. Mesela İtalya'da yapmışlar işgal evi ya da işte Avrupa'nın çeşitli kentlerinde işgal evleri var.
Hı.
Abi bak <laughs> yani işgal evleri böyle işte 1600 yılından kalma ya da işte böyle metruk ama çok güzel yapılar.
Metruk. Hı hı.
Abi biz nereye işgal edeceğiz?
Yapamayız ya.
Turgut Özal döneminde yapılmış Laz Müteahhit evinin neresini işgal edeceksin abi? 2 artı 1.
İlk depremde yine yıkılacak evler tabii.
Yani evet, yani nereye işgal edeceksin yani? Öyle bir şey de var.
Biz daha oraya varmadan polisler o binaları korumaya başlar. Çünkü depremde enkaz başında olmayan polisler zincir marketleri korumaya başlamışlardı bile.
Hı. Tabii.
Doğru.
Şimdi ilk programda yaptık biz. Kiralık ev bakmıştık. Açıp bakmaya hiç gerek yok. Canlar sıkılacak çünkü yani. Belli ilçelerde 20 binden falan başlıyor. Hani deprem sonrası da hepimizin önceliği tabii ki biraz daha depreme yani dayanıklı işte güya yeni yapı falan olması üzerinden. 20 binden aşağı bu şeye uyan ev yok. Ve o yüzden emekçiler, beyaz yakalılar yani bayağı kent merkezlerinden şutlanıyor şu an.
Tabii.
Ve buralara kimler oturuyor? Zaman içinde göreceğiz yani.
Anlayacağız. Evet, böyle bir asimilasyon, bir gentrifikasyon dedikleri şey. Yani zenginleştirme operasyonu el birliğiyle yapılıyor. O zaman ben şöyle hızlıca gene hesap soracaklar listesine bütün zenginlikleri üreten emekçileri kent merkezlerinden kentin çeperlerine süren, fahiş fiyatlar istemekten bir an bile utanmayan ev sahipleri hesap soracağız.
Ya bu arada yani şehir merkezinde oturmak dediğin şey bir yerden sonra aslında insanların işlerine gidip gelirken bir konfor alanı olduğu için aslında.
Tabii canım. Hem sosyalleşme alanı hem işine gidip gelirken rahat gidip gelmek.
Yani 3 saat yol çekip işine gitmek zorunda kalan insanlar var İstanbul'da, gerçekten kabus gibi.
AKP'den inciler, memleketin boktanlıkları falan artık bir bitsin.
Daha yeni mi bitirdik oraları?
Sol TT, evet artık yavaş yavaş kapatalım.
Zaten
Sol T başlığına geçelim.
Sol TV'de şöyle bir gündemimiz var. Kemal Kılıçdaroğlu bugün bir tweet attı. Depremzedelere yönelik fatura gönderilmesiyle ilgili. 3 ay erteledikleri elektrik faturalarını toplu kestiler.
Aralarında 7.000 liraya varan rakamlarda fatura yolladıkları uyuyacak çadır, yiyecek ekmek bulamayan ağır kayıplar yaşamış vatandaşlarımız var. Hesabını soracağız gibi bir tweet attı.
Hı hı.
İnsafsızlık bilmem ne.
İnsafsızlık vesaire.
Kimden soruyorsun Caniko?
Buna cevaben
Kusura bakmayın.
Hatay Ayağa Kalkıyor isimli Twitter hesabı şunu yazdı. Sayın CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, CHP'li Hatay Büyükşehir Belediyesi de depremin olduğu 6 Şubat tarihinden itibaren su faturalarını toplu kesip tahsil edeceğini duyurdu. Belediyenizin insaf ve insanlığı hakkında da söyleyecek bir şeyleriniz var mı?
Hadi bakalım.
Hatay ayağa kalkıyor. Kılıçdaroğlu. Ona göre. Ya bu nasıl bir yüzsüzlük ya? Ya bak bir yüzsüzlük depremzedelere utanmadan geriye dönük toplu elektrik ve doğalgaz faturası gönder. Ya hakikaten akıl almaz bir şey. Ama bir tanesi yüzsüzlük. Oradan alan yüzü herhalde Kılıçdaroğlu iki yüzlülük şeklinde bize geri satmaya çalışıyor. Bu ne ya?
Bana bir soru mu bu Mehmet?
Evet sen bana cevap ver Gülselim. Bana cevap ver.
Masaya vurarak.
<laughs> Bana cevap ver ya.
Yani şöyle arkadaşlar, şerefsizlik parayla değil birincisi.
<laughs> Evet.
Yani bunlar beni birazcık sinirlendirse de çok hızlı şey noktasına geliyorum. Ya bu adamlar zaten böyleydi noktasına çok hızlı geliyorum ben.
Ne bekliyordun? Doğru.
Sadece şu beni biraz şaşırtıyor. Yani kendi belediyenin ne yaptığına bakmadan böyle bir açıklama yapıyor olmak gerçekten seçim dönemindeki <laughs> taktiksel dedikleri o tırnak içinde sürü açıklamalar yapıldı ya işte. CHP şöyle yapsaydı da böyle olurdu da şudur budur.
Hı hı.
İşte onlar gibi bir şey. Bir bakın. Yani hiç mi dostunuz yok noktasına yine geldim ben. Bir sorun, araştırın. Kendi belediyeniz ne yapıyor? Sonra bunu söyle.
Tabii.
Komedi yani.
Tabii. Zaten yurt.
Bir oyun konusu bence bu yani.
Aynen öyle. Brecht oyunu gibi yani. Yurttaşın çıkarına, yararına bir şey yapmak değil. Gerçekten burada bir kayıkçı dövüşünde küreği ben sallayayım, kime çarparsa.
Ay sanki ilk söyleyen su faturasını almayacakmış gibi bir anlamsız bir şey yani.
Evet.
Bölgeye dair hepimizin 3 aşağı 5 yukarı fikri var. Gittik geldik vesaire.
Evet.
Şu an
Dış ses de oradaydı bu arada. Çeşitli.
halihazırda bir içme suyu problemi devam ediyor.
Evet.
Hı hı.
Duş alamıyor insanlar.
Duş alamıyorlar. Çadırlar böceklerle dolu.
Evet.
Bir yandan gönüllüler, oradaki sosyalist, komünist partiler ilaçlamalar yapıyor, su sorununu çözmeye çalışıyor vesaire.
Evet. Adlı adınca söyleyelim. Kırmızı Önlüklüler diye selamımızı gönderdik. Türkiye Komünist Partisi üyeleri, dostları, gönülleri orada. Böceklerin, karıncaların vesaire bastığı çadırlarda ilaçlamalar yapıyorlar. Ve bir nebze de olsun orada yurttaşlar temiz su, yani sudan en temel insani ihtiyaç, yaşamsal ihtiyaç olan sudan bir nebze de olsun faydalanabilsinler diye arıtma cihazları kurdular. Ama tabii ki çok yetersiz, kocaman bir bölge.
Bir de tüm bunları yapması gereken belediye bunları yapmadığı gibi fatura göndereceğini söylüyor.
Fatura gönderiyor. Fatura gönderiyor.
Ya bir de şu aklıma geldi.
Bırakın, bırakın biz yönetelim. Gerçekten bırakın biz yönetelim ya. Bırakın ya.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun çok izlenen bu Babala TV meselesi vardı ya. Orada bir tane deprem bölgesine gidip gitmemesiyle ilgili bir şey söylenildiğinde tam cümleyi hatırlamıyorum ama şöyle bir şey söylüyor. Ben özellikle deprem bölgesine gitmedim. Çünkü orada işte siyaset yapmak doğru gelmedi falan gibi bir şeyler söyledi. Bence Ne Kılıçdaroğlu'nun ne başka parti liderlerinin, düzen siyasetinden bahsediyorum, oraya gidip depremzedelerle yüzleşecek bir cesareti yoktu.
Cesareti yok.
Çünkü Hatay Belediyesi CHP'nin, yani oradaki tek bir son belediyeye yıkmak gibi bir şey değil söylediğim şey ama oradaki imar izinleri, şunlar bunlar, yani bunları kontrol etmeyen belediye CHP'nin belediyesi.
Tabii.
Sen oraya gitseydin seni alkışlayacaklar mıydı mesela? Ya da işte seçim zamanı her şey konuşuldu. Belki uzaktan konuşuldu ama işte çadırdaki böcek meselelerine oradaki sosyalistler koştu. Yine yoktu. Belediye yine yoktu mesela gibi.
Öfkeliyiz. Gerçekten çok öfkeliyiz. Çünkü bir insanlık suçu işleniyor. Ve şunu hani söylemekte fayda var. Depremin üstünden 4 ay geçti. 4,5 aya doğru gidiyoruz. Birçok insanın gündeminden maalesef deprem çıktı. Ama deprem ve depremzedelerin yaşadıklarını bir şekilde de unutturmamak da gerekiyor. Orada insanların her şeye olan ihtiyaçları devam ediyor. Katlanarak devam ediyor. O yüzden en yakınınızdaki semt evlerine ya da gönlünüzden geçen, güvendiğiniz bu konuda ne yapabileceğinizi sorun diyelim. Bu arada bir şey daha söyleyelim kırmızı önlüklülere dair. Bu hafta sonu Hatay'da Defne'de sanat konteyneri açılışı yapılacak. Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nin de desteğiyle ve Türkiye Komünist Partisi Psikososyal Destek Merkezi'nin de katkısıyla orada bir sanat konteyneri yapılıp hem yetişkinlere hem çocuklara çeşitli çalışmalar.
Biraz nasıl olduğu da anlatalım mı? Yani bir iki ismi saymak lazım çünkü.
Evet.
Bir ay önce, 1,5 ay önce falan Haluk Polat bir çağrı yaptı. Bir konser yapıldı, çalıştırdığı korolarla beraber bir...
13 koro ekibi galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, o konserin bütün gelirleriyle böyle bir projeye yapmış oldular ve o hayata geçiyor önümüzdeki günlerde.
Katkı koyabileceğiniz bir başlık, bağışlayabileceğiniz çeşitli enstrümanlar olur.
Enstrüman, nota.
Ne olur bize de yazabilirsiniz, iletişime geçebilirsiniz.
Evet.
Sırada TT olamayanlar var. Yine <laughs> Mersin'de 16 yaşında bir çocuk Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın afişine Hitler bıyığı çizdiği için tutuklandı.
Gene küfredeceğiz değil mi dış ses? Az bile yapmış. Yani Hitler bıyığı.
Tutuklanması mı az?
<laughs>
Az değil.
Tutuklanması bile o bıyığın gerçekliğini gözler önüne seriyor gibi
Yani
Şey
bir.
evet.
için mi acaba hani Hitler propagandası falan yapıyor gibi mi düşündüler
Böyle bir direkt söyleyince.
Ne propagandası?
acaba? Hitler.
Yönetmenimizin uyarısı çok yerinde bir uyarı.
Ne yaptı?
Yapılan eylem, tutuklama eylemi zaten çocuğun yaptığı eylemin ne kadar doğru bir eylem, doğru bir soyutlama olduğunun da göstergesi.
O.
Kapı mı çaldı?
Mesela hala Hitler utanç verici bir şey.
Evet, tabii.
Yıllar sonra birileri badem bıyık çizdiği için birilerine tutuklanabilir.
Tutuklama. Yani umuyoruz, evet.
Badem bıyık da utanç haline gelebilir.
Umuyoruz ki öyle olacak zaten yani hani.
Ya umuyoruz tutuklanmaz kimse de utanç haline gelebilir.
<laughs> Ama badem bıyık bir utanç haline gelecek. Ya 16 yaşında ve belli ki daha ilk gençlik yıllarında yaşadığı nasıl bir çaresizlik, nasıl bir böyle geleceksizlik, korku, kaygıysa bütün o korkusunu, kaygısını, öfkesini de mizahi bir şekilde doğru yerden ifade ediyor.
O çocuğa bir gelecek çizmek yerine tutuklayıp iyice hayatını karartmayı tercih ediyorsunuz. Müthiş bir aslında özet. Bugün açıklamalarda görmüştüm. 1 Mayıs'taki yargılanacaksınız, gözlerinin karartılıp yargılanacaksınız'a dönüştürülen billboard afişleri. Ödenecek bedeller çok artıyor gerçekten her hamleyle, her hareketle.
Evet.
Espri yapasım gelmiyor yani konuya dair.
Hayır, espri üzerinden değil zaten de şey bölümümüz bizim şey ya işte hani T olması, TT olması gerekenler gibi bir şey.
TT olması gereken.
Muhtemelen şu an Türkiye'nin en büyük gündemlerinden bir tanesi 16 yaşında bir çocuğun yaptığı bu küçük muhalif şey için. Küçük de değil, yaşına göre düşününce büyük de bir şey.
Evet.
Büyük bir şey ama
Bayağı bir tarihsel göndermeli.
sonuç itibariyle 16 yaşındaki bir çocuğa bu ülkenin daha fazla şey söylemesi gerekiyor.
Sahip çıkması gerekiyor değil mi? Evet, doğru.
Bu ülke %48'e emanet diyebilir miyiz?
<laughs> Ay bu.
Ay, ülke bize mi emanet?
Sen Türkiye bir tanesisin.
Pardon, ne yapıyorsunuz siz? Yasa hükmün gereğince gerisini de ezberleyemedim yani, sadece izleyip güldüğüm için.
Bütün bu gençlerin hayatlarını karartanlar tek tek, tek tek hesabını soracağız. Listedesiniz. Listedesin, bizimlasın. Tamam, bu ve bunun gibi meseleleri ülke gündemine sokacağımız günler umuyorum ki çok yakındır. İşin aslı.
İşin aslında kendisine iktisatçı diyen, aynı zamanda profesör diyen Özgür Demirtaş'ın açıklamaları var.
Ne konuşuyoruz?
İyi dedi be, boş ver. <laughs> Aa, gitme ya.
Görüşürüz. Ben var ya, yani Özgür Demirtaş.
Yorumlara <laughs> küfürlerinizi bekliyoruz be.
Ya bırak Özgür'ünü Demirtaş'ını Allah aşkına, gerçekten yeter. Kapat programı. Ben senin ta iktisadını da, okuduğun kitabı da, bulunduğun amfilerin, oturduğun sıraların gölgesini de, bıraktığın o nemleri de, o...
Kapatalım. Ama ne mi?
Tüm Johnny'ler Tony'ler senin olsun.
Gerçekten ya.
Johnny. Ya Özgür Demirtaş taşına da Özgür'üne de.
Ekonomi sana mı emanet?
Ya evet, gerçekten ekonomi sana mı emanet? Affedersin. Affedersin.
İktisat git ya. İktisat git. Hadi şuradan. İktisat git. Hadi. Hadi yürü.
Kız.
Teyzem çıkıyor böyle burada.
Kız ne diyorsun öyle denir mi diyenler için?
Ben var ya, ben senin. Wow. Kat kat kat. Olalım, yapalım mı?
Karanlıkları yarra yarra.
Bunu söylersin. Söyle, bu kadarını söylersin. Ama bu şekilde söylemezsin herhalde.
Of ya.
No.
Aslında bak daha komik bir program. Görüyorsun değil mi? Benim hiç utanmam yok böyle şeylerden biliyorsunuz.
Alakası.
Timur Selçuk öyle söylüyor.
Neyse ya.
Ben mi söylüyorum? Aa, merhaba falan desem mesajı.
Evet.
Evet.
Ha doğru.
Hazır olduğunu söyle.
Kurgu için değil mi böyle şeyler?
Evet.
Hazırım ya, aman oldu olur olmadı tekrar yaparız. Olacak.
Kırmızı önlüklüler.
Ay canlarım.
Ya.
Ya kırmızı önlük. <laughs>
Hatay bize mi emanet?
Kırmızı önlüklüler.
Bu selamdan hiç hoşlanmıyorum. Bunu kamera arkasına koyalım gerçekten. Ezberden hiç hoşlanmıyorum. Bu adam tiyatrocu olduğu için bunu yapıyor ama ben şarkı söylüyorum. Buraya işte dersin olabilir.
Konyalı arkadaşımız.
Buralar tabii ki kamera arkası bile değil buralar arkadaşlar.
Ya burası
Hoş geldin evladım.
<laughs> Burası çukur çukur.
çukur.
Böyle böyle şeyler mi vereceğiz?
Evet.
Sen de yazıyormuş gibi yapıyorsun Mehmet. Bunları mı konuşalım? <laughs> İyi, bunları konuşalım o zaman.
Ben de okuyormuş gibi.
Senin de elinde bir şey yok.
<laughs> Çünkü ben doğaçlıyorum.
Arkaya gösterelim, kimse yok arkadaşlar zaten.
Bomboş burası, yönetmen de yok.
Bence asgari ücret maksimum 300-400 dolar olmalı diyen. Niye böyle bir şey yaptım ya?
İçinden öyle geldiyse demek.
Yok, yapmayacağım.
<laughs> Aşırı fark etti abi.
Çok bak.
Yani şiveyi biraz düşürdün, çok iyi. %50'den 10'a düştü. Geliyorum tekrar. Buraya kadar uzun bir katım var Canikocuğum. Kusura bakma.
Uzun katlar kolay olan.
Evet.
Kısa katlar zor olan. <laughs> Mehmet Akıloğlu. Asınız kurgucuların odasına.
İmza atıyorum. Tweet atacağım ben.
Şimdi kurgu.
Kes kes. Kat kat.